Herkese merhaba arkadaşlar, benim Murat. Bugün sizinle beraber Evil Nun'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne kaçış yapmıştık ve farenin şeyini almıştık. Farenin şeyini yapmıştık. Şimdi bakalım hangi şey gelecek. İlk başta tabii ki şeyi alacağız. Kadehi alacağız. Gidelim hemen kadehi alalım. Kadeh yukarıda. Sanırım yukarıdaydı. Rahibe nerede? O tabii ki ilk şeyi açacağız. Yukarıyı. Kilitleri açacağız. Kale, dur kadehe bakayım. Hazır şey gelmiş yan buraya. Sonra rahibe gelirken kadehle şey yapmayalım. Kadehi bulmakta zorlanmayalım rahibe kovalarken. Burada mı? Ne? Ha tamam, kamyon çağırma şeyi. Bunda başka bir kaçışta. Aa şey burada. Süpürge. Burası boş, tamam. Burada değil o zaman. Demek ki başka yerlerde. Kapalı yerlerin birinde. Neyse. Şuraya bakıyorduk ya. Kapalı yerlerin birinde o zaman. Kadeh. Kadeh bulmalıyız. Dur, levye burada nerede? Levye burada mı? Değil. Değil. Değil, değil, değil. Burada mı kadeh? Kadehe bakalım. Evin yerine rahibe kovalarken bize. Ha burada. Al. Rahibe neredesin? Gel. Rahibe. Rahibe. Oğlum. Bayağı yaklaşmıştı be. Dur şurayı açabilir miyim o gelirken? Çok yavaş, çok yavaş geliyor galiba. Gir şuraya. Odamıza gir, odaya gir, odaya gir. Hadi gelme lan. Tamam, kapattım. Burayı kapatarsan şey yapamıyorsun arkadaşlar. O yüzden orayı kapatmanız zorunlu. Lütfen düşünün bir şey gelmesin. Labirent gelmesin. Labirent çok kötü ya. Kesin labirent gelecek. Ne geldi? Labirent mi? Bu labirent miydi? Ya da şey vurma mı? Hedef vurma. Ne? Ha tamam bu. Güzel. Şeytan ritüel. Bu çok, çok sıkıntı değil. Siyah olsan geçer şimdi. Siyah anahtar. Bakalım kaçış yapar mıyım bilmiyorum. Geç şunu. Şurada bakalım. Şey karta ihtiyacımız olacak. Şey kartına. Neydi dolap kartım? Rahibe. Niye orada bekliyorsun rahibe? Şurada mıdır acaba? Ha gördü. Biz yukarı gidiyoruz hemen. Koş. Rahibe görme. Gerçi gördü, görme ne be. Gördü. Devre nerede? Bunun burada bir şey yoktur zaten. Tam boş, evet.
Dur. Geyik kafası burada değil. Burada bir şey var mı? Aha bu var, tamam. Tamam, 2-3 tane var. Geliyor mu rahibe? Geliyor mu? Gel ya. Görmeseydi gidebilirim ona. Neyse gelsin bakalım, kovala. Gel oğlum. Şu balığı da alabiliyoruz ama o başka bir kaçışta. Bunun altından geçebiliyorsun inşallah. Geçemiyormuş. Bak kapatıyor bir de. Terbiyesiz. Burada şey var. Makas bulacağız. Makas bulacağız. Makası bulmak için kart bulmamız lazım. Levye. İnşallah buradadır. Geyik kafası. Aa, evet burada. Tamam. Geyik kafası burada. İyi oldu. Hızlı bulmamız. Şimdi bizim şeyi bulmamız lazım. Rahibe geldi. Kart nerede acaba? Kart önemli. Zaten kart levyeli yerde olamaz. Şu an kayıt çıkmadı çünkü. Şu andan çıkıyor genelde buralara. Tam burası boş. Burası boş. Şurası zaten yoktur. Orası saklanma yeri. Şimdi geyik kafasını koyalım gidip. Şurada olabilir. Oralara bakarız sonra. Şimdi bize şifre alacağız galiba. Baba şifre veriyordu. Bayılıyor mu? Ne oldu? Bir şey yapıyordu. Bir şey oluyordu bu rahibe. Son şifre geliyordu. Tamam. Şimdi. Tek ihtiyacımız olan kanat. Onun için de kart bulmamız lazım dediğim gibi. Dolap kartı. Dolap kartı diye bir şey mi var? Hiç duymadım dolap kartı diye bir şey hayatımda. Otellerde vardır belki. Hadi be. Tam burada değil. Rahibe bir bak baktırsan bana şuralara. Bakacağım da. Baktırmıyor rahibe. Geliyor. Bakalım oraya ya. Rahibe git. Rahibe bırak peşime. Medalin. Rahibe medalin. Oğlum nasıl gör? Şeyden gördü adam beni. Kadın. Adam diyor sürekli ya. Oyunlarda alışmışım. Genelde erkek karakterler oluyor oyunlarda. Alışmışım. Ay adam demeye. O ne be? Niye puzzle şey geliyor orada? İpucu al diyor gerçi. Puzzle şey değil. Ya yine yanlış gittim. Şuraya gideceğim. Hep unutuyorum arkadaşlar ya. Şuraya gideceğimi. Buradadır belki. Burada olabilir.
Değil. Nerede acaba ya? Şu kart. Üst katta olabilir mi diyeceğim. Üst katta çıkmadı şu ana kadar. Bir bakalım yine de. Bir şuralara. Şurada olabiliyor bazen. Koltuğun üstünde falan. Bakalım kart. Bu değil arkadaşlar bu arada. Bunu söyleyeyim, bu şey telefon numarası. Parayı alalım. Peki bir şeyler alırız bunda. Ha bulduk. Şimdi aşağı gideceğiz. Rahibe nerede ama? Rahibe buralarda mı? Rahibe. Şuradan gidelim biz. İnşallah balkonda değildir. Gerçi şuradan gitsem daha iyi. Daha mantıklı. Şuradan gidelim. Rahibe kayıplarda bu arada. Ha makas aldık. Rahibe kayıplardasın. <laughs> Neredesin? Böyle üst katta. Büyük ihtimalle. Çünkü en son üst kata ses yaptım. Üst kata yetmiştir bu. Önümüze çıkmaz inşallah. Speedrun gibi oldu be bu. Baba speedrun yapsam kaç saniyede yap biterdi. Merak ettim. Belki speedrun yaparım bunu. Ama bu böyle sadece. Hepsini yaparsam 10 saat sürer. Rahibe nerede oğlum? Rahibe bir yerde takıldı galiba. Ya baka girmemiştir bir yerde. Şu buraya gelecek bu. Biz saklanacağız şuraya. Saklanalım hemen. Bu arada saklanalım arkadaşlar, videoya like atın.
Kanala unutmayın bu arada. İki kere söylüyorum, belki bu arada söylüyorum. Belki biraz kişi izlemiyorsunuzdur. Yani videomu izlemiyorlar. Yani 170, 170, 130 hangi zaman insanlar. Yani 3 4 arkasında. Daha iyi bir evet tabii ki. Yarısı geri doğru. Ses yapmaz lazım. Teşekkür ederim biraz. Bir tabii ki. 10, 10, 10, 10, 10 kadar. Size ne sorayım? Ne sorayım size?
En sevdiğiniz film, evet. En sevdiğiniz film. En sevdiğiniz film ne? Benimki Jumanji. Jumanji seviyorum ben. En sevdiğim film Jumanji benim. Sizinki ne? İstediğiniz film yazabilirsiniz. Türk, yabancı karışık yazabilirsiniz.
Ben yabancı filmi, siz yabancı filmi. Biliyor musun? Ses alıyorum hiçbir şey.
Güzel abi.
Hadi. Tamam. Tamam. Kaç? 0 1 2 6. 0 1 2 6. Sussun şu balık. Çok saçma bir şarkı söyle. 0 1 2 6 tamam. Speedrun. Speedrun tactics. Speedrun. Bak sesi geliyor yine. Sesi geldi az önce. 0 1 46. Burada bir de oda. Evet. 0 1 46. Açtık. Maske parçasını aldık. Bir kere daha kaçalım ya. Şey kaçacağım mesela ama çok uzun sürüyor ya. Araba kaçışı. Bir de sen şeyi bulmak zorundayım. Dur. Unuttum. Ya da yapsam mı bilmiyorum. Anahtarı bulmak. Anahtarı diyorum. Şeyi bulmak zorundayım. Levi'yi. Neyse bakalım Levi'ye biraz. Eğer yaparsak araba kaçışını yaparım. Kolay diye bir kolayca bulursam. Bulamazsam kapıdan kaçarım. Ve bir şey kolay bir yerdir. Düşündüğüm yer. Gerçi iki tanesi gitti galiba ya. Umarım şeydedir, bahçedir. Rahibe zaten kaçtık maske parçamızı öldürse de şu an çok sıkıntı değil. Bak yine konuş söyle şarkı söyle. Bak sesi geliyor yine. Şu an gidelim buna mı Levi? İnşallah buradadır. Şarkı söyle ya. Buna mı? Evet. Tamam. Şimdi gidelim hemen şeye. İnşallah rahibe gelir. Şey rahibe. Diğer rahibe. İkinci rahibe. Douglas sekreter galiba o. Sekreter diye geçiyordu çünkü bir oyunda. Sekreter diyordu çünkü bir oyunda. Sekreter galiba o. Nasıl sekreterse. Sadece şey götürüp sadece kıyafetleri yıkıp gidiyor. Böyle sekreter mi olur? Sekreter her şeyi yapar. Kuru yıkamacı oluyor bu. Kuru yıkamacı olmuyor böyle. Şey oluyor. Neydi bu? Çamaşır şeycisi. Ne dedim oğlum ben? Anahtar lazım. Anahtar. Ha bu. Bu değil ama tabii ki.
Rahibe Cemiz bunu duymuştur. Nerede sen kapının anahtarı? Burada mıydı? Fare. Burada mıydı? Evet burada. Sarı anahtar, evet burada. Sarı anahtar. Bir şuradan gidelim. Rahibe buraya gelecek çünkü. Bir de gidelim orada. Tıkla şuraya. Tamam. Gidelim şeye. Bu neredeydi? Yukarıdaydı galiba. O ses ne be? O ses neydi be? 12. Garip bir ses geldi. Rahibe mi söyledi? Ne yaptı oğlum bunu? Rahibe galiba takıldı orada şarkıda yüzünden. Telefon. Telefon neredeydi? Hayır geldi. Geldi. Rahibe sen gelme. Sakın. Hadi uyu çocuğum.
Uyudu, tam uyumuş. Ben uyumadı zannettim. Ve uyandık. Şimdi bunun uyanmasını bekleyeceğiz yine. Hadi. Uyan. Tamam. Aa, uyandı. Uyanacak şimdi. Uyandı da uyanmadı. Uyanacak. Ve gidiyor. Kapıyı kapattı. Ve minibüsüyle okuldan kaç kolay mod. Kaçtık. Garip. Sesimiz güçlü, çok yüksek. Bağırmak zorundayım. Gidiyoruz. Kaçıyoruz. Ve açılıyor. Çocuk var mı orada? Oha, bu ne? Ne yüksek ses? Ne oluyor oğlum? İnşallah telif yemeyeyim onu. Bu neden telif yemem. Neyse arkadaşlar, o zaman bu kadar sonra videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.